Mustafa bu videoya beş bin like gelirse var ya. Abicim gelmez ya. Mustafa ya gelirse? Abicim sana bir şey söyleyeyim mi? Bu videoya beş bin like gelsin, bir sonraki videoda ben kız kıyafetiyle gelirim. Mustafa giymeyen, giymeyen kardeşim. Abicim yemin ediyorum kız kıyafeti giyeceğim, geleceğim ya. beş bin like gelmez zaten bu videoya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yargı dağıtacağız ve piyasayı resmen kurutacağız. Tüm röbörtleri atlamaya çalışacağım. Aa, ne oluyor? Kim attı onu ya? Bu ağırlığın beni engelleyebileceğini mi düşündün oğlum? Aa, aa. İşte geldim. Bugün Yahya ve Mustafa ileyim. Onlara da Ninja Legends öğreteceğim. Hem de efsane petler vereceğim onlara. Bakalım yine bugün ne çılgınlıklar yapacak. Görelim onları. Yahya, Mustafa oğlum gelin. Gelseniz oğlum ya.
Babacım neredeyse gözünü seveyim.
Oğlum dur, dursanıza, nereye gidiyoruz?
Babacım sesin geliyor ama neredesin?
Oğlum görmüyor musun ya? Petlerin arasında kaldım. Bak arkana bak, arkana arkana. Oğlum arkana bakın.
Babacım yine göremiyorum. Bu ne lan, sürü geliyor.
Oğlum içindeyim, görmüyor musun beni ya? Alttan bak işte, alttan.
Babacım gözlerim kamaşıyor yemin ederim. Şuraya bak, çek şu petlerini ya. Babacım köy oldum ben hala görmüyorum seni ha.
Allah cezanızı vermesin. Yani nasıl göremiyorsunuz ya? Gözleriniz kamaşıyor da yani görmeme gibi durum nedir ya? Baksana elimdeki kılıcı görmüyor musun? Siyah siyah. Aa kusura bakma oğlum.
Babacım ne yaptığına bak, gözünü seveyim ya.
Oğlum yanlışlıkla vurdum ya. Gel şu kardeşini alalım gel.
Babacım lütfen şu petlerini yanından çek. Baksana az önce saldırdılar.
Oğlum o bendim, kusura bakma, gerçekten kusura bakma. Şimdi onu bunu boş verin. Size pet vereceğim ve bugün yargı dağıtacaksınız.
Abicim duydun mu? Yaygı ve pet. Mustafa oğlum ne harbiden efsane olacak lan. Yine yargı dağıtalım ha.
Evet, size iki tane Chaos Titan veriyorum. Bak bunun ağırlığını kaldırın, tamam Yahya.
Babacım yemin ederim bunları var ya çok güzel kullanacağız ha.
Mustafa sana da veriyorum.
Babacım bu petler efsane yemin ediyorum. Baksana etrafımda dönüyorlar lan. <laughs> Babacım güzel o şeyi vallahi da bu mavi ne ya? Yandan yemiş bu. Babacım lütfen şu yeşilden at ya. Baksana rezil gibi bakıyor bana, mal mal bakıyor.
Oğlum saçmalama, o da iyi ya. Şimdi kasılıyorsunuz tamam mı? Ben de röbert atıp geliyorum oğlum, okey.
Babacım tamam git, biz yargı tim yapıyoruz.
Haydi bakalım o zaman gidelim biz de en üst adamıza diyecektim ama işte bak burada. <laughs> En son book yaptığımdan dolayı hiçbir ada açık değil arkadaşlar. Ama en üst adadaki Skystorm Ultros Island açık ve biz ne yapıyoruz? Şimdi hemen şimdi burada arkadaşlar anında Robert yatıyoruz. Çünkü neden? Bir sonraki rankımız son üç rank kalmıştı. Geldim oraya kadar. Bir önceki videomda hatırlıyorsunuz. bir, iki, üç tane rank atlayacağız ve beş nokta altı K V Z iken kırk yedi K V Z para var bende. Ve Master Elementary olacağım. Hadi bakalım. Oh yeah! Yemin ederim var ya, kimse bana dokunamaz lan. Hançerimi saplarım, Aquaman gibiyim yemin ediyorum var ya. Gerçi denizde değiliz ama olsun.
Abicim gel şu tepeye çıkalım, birkaç adam bakalım, güçsüz buluruz belki. Mustafa gel oğlum gel hemen çık şuraya ya. Belki bir şey buluruz.
Aquaman gibi adamım yemin ederim. Siz kimsiniz lan?
Bana bak kardeş, sen kimsin lan burada?
İn lan aşağıya.
Kardeş, Aquaman'im ben. Bak bu da kılıcım işte. Siz kimsiniz lan?
Buna bak dostum, sana şöyle anlatayım. Arkadaki petlerle sana yargıda açacağız adamız. Bak kardeşim karpuz adam. Seni var ya kabukları soyar yeriz lan çıtır çıtır. Abicim bir şey diyeceğim de sana, karpuz çıtır çıtır yeniyor mu lan? Mustafa ekmek atarız lan arasına.
Siz kimsiniz lan? Çatır çatır yerim lan sizi. Bana bakın lan. Kralınız gelse beni buradan indiremez lan. Önce sen alacağım sarı kafa.
Ne oldu lan şimdi? Mustafa neredesin lan? Allah cezanı vermesin. Adam güçlü çıktı lan. Mustafa kardeşim. Allah cezanı vermesin oğlum ya. Neden böyle oldu şimdi? Babam dedi yargıda açacaksınız dedi. Petler güçlü dedi ama ne oldu şimdi ya? Allah belanı vermesin babacığım ya. Seni seviyorum ama. Abicim ne oldu az önce? Gözlerim karardı birden. Bir, bir baktım. Spamlandım. Ne oldu? Mustafa nasıl hatırlamıyor oğlum? Adam Aquaman sana şeyini geçirdi. Abicim ne diyorsun? Neyini geçirdi? Mustafa işte elindeki şeyi geçirdi. Abicim o ne? Mustafa kılıcını geçirdi işte ya. He abicim ben de başka bir şey zannettim de neyse. E ne oldu sonra? Mustafa adam güçlü çıktı oğlum ya. Adam bildiğin yargı tim lan. Babam dedi ki yargı da açacaksınız dedi. Adam bildiğin bize makbuz kesti. Abicim umarım fazla pahalı değildir makbuz. Abicim boşluğuma geldi galiba ya. Boş ver gel başka bir tane keklik bulalım. Aa, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Şelalede yıkanmak da çok güzelmiş ya. Oh, oh. Mis mis. Mustafa'cığım ben mi yanlış görüyorum yoksa şelalede şarkı söyleyerek yıkanan adam mı var? Abicim harbiden adam şarkı söyleyerek yıkanıyor. Gel şuna bir kafa tutalım ya. Adam ninja mı bildiğin dansçı mı şovcu mu anlamadım. Oh oh çok güzel mis gibi kokuyorum ya. Terledim lan, koltuk altım terledi. Abicim sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer sen git önden ya. Mustafa korkma oğlum ya, hayret bir şeysin ha. Abicim az önce gözüm karardı, belki bu da karardı. Mustafa tamam oğlum ya, korktun ama. Mustafa bak beni izle, nasıl yargıda açacağım. Mustafa'cığım iyi izle beni oğlum, abini izle. Kardeş selamun aleyküm, al sana aleyküm selam. Kardeş gebersene lan. Oğlum nereye gidiyorsun? Abicim ne oldu göremiyorum, geberdin değil mi? Ben gidiyorum vallahi ya. Mustafa oğlum şelale içindeyim lan, adam gitti. Mustafa adamı geberttim yemin ediyorum var ya, adam bildi patates oldu lan. Abicim var ya korktum yemin ederim. Bildi kaçırmaya başlıyordum ama karıştı suyla. Mustafa Allah belanı vermesin ya.
Evet şu anda bug'u yapmak için bekliyorum. Önce düello ile beraber hop giriyorum. Ya neden ilk seferinde olmuyor her zaman arkadaşlar? Yemin ederim çıldırdım ya. Vallahi billahi çıldırdım. Yine saniye bekleyeceğiz ve gidiyoruz. Yapma şunu işte ya. Vallahi bıktım. Neyse arkadaşlar bu röportajımızı yapıyoruz. Sonra bakıyoruz nasıl kasıldığımızı, okey mi? Bekleyin beni. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi en üst adanın silahı var elimde ya. üç nokta elli dokuz Y Z Q. Bu nedir? Allah'ını seviyorsan. X Q R J C X paraları. Nasıl bir paralardan geçtiğimizi görüyor musunuz arkadaşlar? S P Z paraları, Q, Q T'lere gelmiştik zaten. Yemin ederim yargı tüm. Böyle para birimleri gerçekten var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ve şu anda Master Matero yapıştırıyoruz kardeşim. Yapıştır gitsin. Sıradaki otuz iki J Z V. Biraz zor olacak ya. <laughs> Ne haber? İşte şimdi baba gördüğünüz gibi yine tüm adalar <laughs> açılmış.
Ama hala bir tane bile zıplama yok arkadaşlar. Baksanıza Robert at bu kadar para biriktir ama double jump'ın olmasın. Hemen double jump'ımızı yükseltelim ve nereye gidiyoruz? Yine son adamıza. Çünkü arkadaşlar orada çarpı on sel var. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben Yahya ve Mustafa'yı unuttum. Nerede bunlar ya? Hiç ses seda da yok. Ama güzel bir şey. Ses seda olmaması iyi ya. Çünkü neden? Ses seda olunca büyük ihtimalle ya kavga ya da dayak yemiş oluyorlar. Arkadaşlar ranklarda gördüğünüz gibi bir tane daha rank atlandı. Eclipse Series Soul Master otuz iki J Z V atlandı. Üstüne de dokuz J Z V biriktirdim. Şimdi sıradaki ve son rankımız dört Q Z X. Aslında bu paraları görebilir miyim bilmiyorum. Gerçekten çünkü çok zor gibi gözüküyor yani. otuz iki J Z V nerede? dört Q Z X parası nerede? Şimdi as, e, aşağı doğru ineyim abi. Aslında nereye gideceğim ben? Dark'ım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Dark olduğumdan dolayı. Gerçi şuradaki hemen iki dakika şey yapayım ya. Skystorm'daki tüm skill'lerimi geliştireyim. Ondan sonra gideyim. Çünkü zıplamam beş taneyle sıkıntı yaşıyorum. Evet, tüm skill'lerimizi gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Ve size bir şey daha göstermek istiyorum. Elimde on sekiz O C var. Bakın aşağıki adaya gideyim. Elimde on iki tane petle şu alandan aldığım şeye bakın, kasaya bakın arkadaşlar. Kasadaki para birimine bakın. Büyük ihtimalle S, S E veriyormuş ama en yukarıdaki felaket yargı timi abi O C veriyor. Çok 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 iyi. Şimdi hemen burada nereye gidiyorum ben? Tabii ki tüm paramı bitirmeye. Aslında elimde on sekiz O C varken yapmak istediğim bir şey var. Ya, kullanmak istemediğim bir şey. Ama şu Doge alanına ne bileyim yani şu alanı bildiğin maxlamak istiyor gibiymiş gibi bir düşüncem var. Bilmiyorum yani vallahi beş para etmez adalardan bir tanesi kendisi. bir Q A Ninjutsu veriyor ya. Bak Ninjutsu ya, bak bak şu para. Ah gördün mü bak kapasitemi arttırıyor. Ama şimdi bak bir tane çakıyorum otuz dört T R V ya. Yok ya buraya vallahi para harcanmaz arkadaşlar. Git pet kopyala, daha fazla arkadaşına pet at, daha yararlı olacak ya. Bu alan bildiğin bomba atılması gereken yer. Yapıştır kardeşim gitsin yani. Elementlerimiz full'dü arkadaşlar. Kesinlikle herhangi bir şeye tabi tutulamaz. Bitirdim ve son ranka doğru geliyorum. Ama son rankı gerçekten atlayabilecek konumda değilmiş gibi hissediyorum kendimi. Arkadaşlar şuraya baksanıza. Her vuruşum yaklaşık olarak beş Q T U. Şimdi elimde bir şu tamamen birlesin arkadaşlar, tamam mı? Birledikten sonra meseleye gireceğim. Burada şu petlerimizi gizlemek çok güzel olmuş arkadaşlar. Çünkü neden? Bu partikülleri çok fazla azalttığı için oyunun kasmamasını sağlıyor. Bazı arkadaşlar da oyun kasıyormuş. Kimlerde kasıyor öğrenelim bakalım. Hadi bakalım kimlerde kasıyor yorumlara yazın. Hala bu oyun kasıyorsa, özellikle bu özellikleri kaldırdıktan sonra da kasıyorsa gerçekten zor olacak diye düşünüyorum. Çarpı yüz yirmi beş ninjusuyla şu anda arkadaşlar Q iki'den sonra gelen para birimlerine bakıyoruz. <gasps> Bebeğim S, P ve Z.
En üst adaya gidelim arkadaşlar. En üst adadan sonra da bakın bir S P Z para birimini satacağım ve hangi para birimlerine geldiğini göreceksiniz. Skystrom Ultra Silent. Giriyorum kardeşim sana. Hemen çarpı on sellere satıyorum. Bakın paraya. Ne demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Gerçekten oyun baya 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 zor. Bakın otuz iki J Z ve para birimi ne kadar kolay biriktiğini gördünüz. Ve şu anda da tekrardan atarım Eclipse serisi Soul Master'ı ve attım da zaten. Fakat Star Strike dört Q Z X için arkadaşlar Faruk'ta da konuştum biliyorsunuz. Faruk T P C abi dedi, ben ona yaklaşık olarak yirmi dört saat boyunca kastım dedi. İşler biraz zor olacak diye düşünüyorum. Son rank o yüzden numunelik olarak bırakıyorum şimdilik. Bu videoya efsane like atmanızı istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.